Ne yapıyorsunuz? Donarak burada oturacağım şimdi ama yani böyle bir ışığımız var. Bunu yine kullanmak istedim ama kırmızısı gelsin. Bir korku sever olarak en sevdiğim korku filmlerinden bahsetmek isterim. Elf oldum. Nasıl olmuşum? Zaten hafif kepçe olduğum için çok zor olmadı. Testere X gelmişti. Onu da izlediğim için Testere'den başlayayım. Ee, daha önce de söylediğim gibi ben küçüklüğümden beri Testere izliyordum. Ve gerçekten korku filmlerinden müthiş bir haz alıyorum izlerken. Daha doğrusu sadece korku filmlerinden de değil. Aslında korkunç şeylerden çok haz alıyorum. Hemen geleceğim birazdan. İşte Testere o yüzden çok çok sevdiğim ve yani izlerken hiç korkmadığım, küçükken de korkmadığım, anlatmıştım bu hikayeyi. Ablam kamera arkası görüntülerini izletmişti Testere'nin. O yüzden küçüklüğümden beri korkmuyorum Testere'den. Bir de çok mantıklı bir açıklaması var ya onun. O yüzden çok korkunç gelmiyor. Bir de olayı yapan kişiyi görüyoruz. Çok temiz yüzlü, nur yüzlü bir amcamız. Allah uzun ömürler versin. Size yine küçükken izlediğim ve etkisinden bir türlü çıkamadığım, yani uzun süre çıkamadığım. Bir de sonunda şey yazıyordu, bu gerçek bir hikayeden esinlenmiştir yazıyor. Yazıyordu. Küçükken o yüzden çok korkmuştum. Nasıl ya, böyle bir olay gerçekten yaşandı mı diye. Texas Katliamı. Çok güzel bir filmdi. Ama tekrar izlemedim hiçbir zaman. Sadece o izlediğimle kaldım. Üşüdüm. Tipsiz. Hı. Yani filmleri anlatır mıyım diye soracak olursanız hiçbir zaman anlatmam filmleri, biliyorsunuz ki. Texas Katliam bu arada gerçekten olmuş mu diye araştırmıştım. Sanırım gerçekten olmamış o ya. Çok da emin değilim ama gerçekten olmamış yani. Onu niye yazmışlar bilmiyorum. Sanırım dikkat çekmek için yazmışlar. Korku Seansı diye bir filmimiz var. Korku Seansı da yine e, daha eskiden izledim. Çok küçük değildim o zaman ama yine küçüktüm. Ve bu filmi izlerken şöyle bir olay yaşanmıştı. Bu da burada durdu, çok tatlı bir arka plan. Sen de konuş arada, tamam mı? Küçükken izlemiştik ve kuzenlerimle izlemiştik. Ee, çok korkmuştuk izlerken ve bir anda elektrikler gitti. Elektrikler gidince biz iyice korktuk. Ee, o da böyle paranormal, ya paranormal değil aslında. Ta- tabii ki tesadüf ama yine de paranormal, en paranormal olayım filmi izlerken. O yüzden korku seansında e, sevmiştim. Ya korku seansını sadece onun için sevmedim tabii ki. Gerçekten başarılı ve korkunç bir film olduğunu düşünüyorum. Yani tabii anlık bir korku. Sonradan korku devam etmiyor. Bu, bu arada korku, kendini bu kadar korkutmak, e, korku filmi izlemek için para vermek ya da işte ne bileyim korku evlerine gitmek.
Çok ilginç yani bu küçüklükten gelen saçma bir alışkanlık belki de. Birçok insan bunu saçma buluyor muhtemelen. Niye kendini korkutuyorsun? Ne gerek var? Ama ben e, Luna Park'ta bile hep korku tüneline binmek istemişimdir. O yüzden korkuya karşı bir sempatim var. Niye bilmiyorum. Korku hikayelerini dinlemeyi severim. Özellikle köy tarzı yerlerde çok severim korku hikayelerini. Simsim de şöyle yürüyor zaten. Hocamın doğum günü bugün, o yüzden onu kutlayıp geleceğim, tamam mı? Ya da size gelin. Doğum günün kutlu olsun. Videoya da girdim. <laughs> Ya aslında izlediğim birçok korku filmi var tabii ama hepsini yani arşivlemedim. Keşke böyle hepsini yazsaydım. Hiç öyle düzenli bir insan olmadım. Çok özeniyorum. Özendikten sonra da hani böyle bazen diyorum ki ya yapayım ama sonra da diyorum ki oho bu zamana kadar izlediklerimi yazmadıktan sonra. Ama tabii bu çok yanlış bir düşünce. <laughs> Bu ne ya? Aa şey şey Evdeki Düşman. Evdeki Düşman'ı izlediniz mi? Zaten çok kült bir korku filmidir Evdeki Düşman. Yani aslında korku filmi kategorime girmiyor. Benim korku filmi kategorim biraz daha farklı ama <sighs> aşırı gerilimli ve gerçekten nasıl diyeyim böyle gerilimli ve korku yani gerilim ve korku filmleri genellikle e, mantığa aykırı oluyor ama bu mantığa aykırı değil ve çok güzel bir film. Evdeki Düşman'ı mutlaka izleyin. Evdeki Düşman'ın şeyi çok güzel bu arada. Evdeki Düşman'daki ev çok güzel. İzleyin mutlaka. Çok severim Evdeki Düşman'ı. Aa, şimdi sıra dışı bir korku filminden bahsedeceğim. Daha önce muhtemelen bahsetmişimdir kanalda yine. Ama bu korku filmi özel olduğu için bunu tekrar söylüyorum. Ritüel. Yani korku filmi sevmeyenlerin ve ya da değişik bir korku filmi arayanların mutlaka bakması gereken, yani izlerken korkmadım açıkçası ama ezber bozan bir film. Umarım ışığı güzel alıyordur. İçinde yaşadığım deliği nasıl korku filmine aldınız Allah aşkına? Korku filmi sayılmaz ki o. Cehenneme Bir Adım. Onu da küçükken izlemiştim bu arada. Yani biraz saçma. Aa, Halka. Halka herkesin travması değil mi ya? Halka niye öyle? Ben şu an izlesem şu an bile korkarım. Yani açıp izlemeye en çok çekindiğim filmlerden biri. Belki gülerim bilmiyorum ama yani bilmiyorum. Paranormal Activity. Paranormal Activity. Bak Paranormal Activity'nin etkisinde kaldım gerçekten. Ziyaretçi var. Ziyaretçiyi geçen gün izledim. Hani çok iyi değil ama bakmak isterseniz bakın. Muhteşem değildi ama, ama izlenir. Aa, otuz dokuzuncu dosyada bir film vardı. Bir dakika, bu neydi?
Aa, aa, bir şey vardı. Neydi bu film?
otuz dokuzuncu dosya. Böyle bir şey vardı ama dur bakayım.
Fırtına kopuyor dışarıda, farkında mısınız? O yüzden korkunç. The Perfection diye bir film var mesela. Çok görüyorum, çok karşıma çıkıyor. Yani beğenmedim. Aa, üşüdüm ben, gideceğim ya. Otel. Ay Otel. Otel diye bir korku filmi var. Ama çok şey ya. Hmm, küçükken izlemiştim onu da. Çok cinsel içerikli. Yani hiç korku filmi gibi değil ama işkence sahneleri muazzam. Eğer işkence sahnesi seviyorsanız, ben pek sevmem. Yani bana çok şey gelmiyor işkence sahnesi. Korkunç gelmiyor. İzleyemiyorum zaten. Midem, midem bulanıyor demeyeyim ama şey oluyorum böyle <sniffs> oluyorum. O yüzden şöyle izliyorum. Ee, o yüzden yani mantıklı değil. Aa, Mama. Mama diye bir film vardı, evet. Ya ne kadar güzel korku filmleri. Yemin ederim. Bak, korku filmi izlemenin keyfini korku filmi seven anlar. Öyle korku filmi sevmeyenle korku filmi izlenmez. Anlamazlar çünkü. Korku filmi izlemenin ayrı bir zevki var. Nasıl ki animenin ayrı bir zevki var var ya. Korku filmi de öyle bir şey işte. İnsanın canı çekiyor böyle izlerken. Bunu izleyeceğim diyorsun. Ay, az önce ben korku... Az önce dedim, dün korku filmi izliyordum. Uyuyakalmışım ya. Uyku hiçbir şeyden önemli değildir arkadaşlar. Pardon. Uyku hiçbir şeyden önemli. Uyku her şeyden önemlidir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bak. Uyumanız gerekiyorsa uyuyun. Uykunuz geldiyse. <laughs> Lili. Uykunuz geldiyse uyuyun. Yemin ederim bak. Hiçbir şey uyku kadar değerli değildir. Ben öyle yapıyorum. Ya korku filmi çok bir de şey, nasıl diyeyim? Çok riskli bir şey biliyor musunuz? Korku filmi seçmek. Çünkü iki saatin çöp de olabilir. Anladınız mı? O yüzden her korku filmi de izlemiyoruz yani. <laughs> Benim önerdiklerimi izleyebilirsiniz. Ben söyleyeyim de. Chucky, hmm, yani Chucky'de, Chucky'den çok korkmamıştım. Elm Sokağında Kabus çok güzel bir filmdi. Çok iyiydi. Bak bunun da biraz etkisinde kalmıştım gerçekten. Evet, Elm Sokağında Kabus iyidir yani. Korku sinemasının mihenk taşıdır. Tabii ki var, daha bir sürü korku filmi var ama ben böyle size birazcık önermek istedim. Hiç zaten filmleri de anlatmadım fark ettiyseniz. Uzun zamandır video da çekmiyordum biraz o yüzden de. Ee, aynı zamanda işte korku filmi severler birazcık benim muhteşem arşivimden yararlansın istedim. Tabii korku filmi izlemeye devam edilecektir. Sadece korku filmi değil, filmler izlenmeye devam edilecek ve önerilmeye devam edecektir. Edilecektir bu e, kanalda. Ya umarım ışık güzeldir. Arayı çok açtım farkındayım, kusura bakmayın. İşler güçler koşturuyoruz valla. Hadi uyuyun artık. Çok geç oldu. Ay fırtınalar koptu valla. Ben gideyim. Uyumak lazım artık. Soğudu havalar. Dikkat edin. Vitaminlerinizi alın. Çaylarınızı için. Kendinize iyi bakın. Ay dur. Hoşçakalın.
Dırırım, dırırım, dırırırım, dırırım, dırırım, dırırırırı.